Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Thodex'in kurucusu Fatih Özer Arnavutluk'ta yakalandı. Biliyorsunuz bir süredir Interpol tarafından da kırmızı bültenle aranıyordu ve bu konuda özel habere de imza atan Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Yayın Koordinatörü Çetiner Çetin'le konuşacağız şimdi bu konuyu. Ee, geçen yılın Nisan ayında gerçekleşmişti olay, yurt dışına kaçmıştı. Aslında Arnavutluğa kaçtığı da biliniyordu değil mi Fatih Özer'in? Hatta ekip kurulmuştu Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından e, yakalanma süreci için. Biraz bu süreci e, anlatır mısın? Kısaca neydi konu? Niçin kaçtı? Kripto para borsası biraz bilinmezlerle de dolu bir yeni bir alan. E, biraz bahseder misin yakalanma sürecinden Çetiner?
Şimdi tabii işin iki tane boyutu var burada Burçak. Birinci boyutu yeni bir dünya sistemi şekilleniyor. Yeni bir dünya sistemi oluşturulmaya çalışılıyor.
Evet.
Ee, bu ayrı, bu çok teknik bir boyut ama e, kriminal olarak baktığımız zaman şimdi Fatih Özer Türkiye'de henüz rakamsal açıdan e, çok farklı rakamlar telaffuz ediliyor.
Evet.
Çünkü spekülatif bir piyasa burası ve e, bu parayı belli bir noktada topluyor ve söylenilen işte bir hard diske yükleyip e, ülkeyi terk edip kaçtığı yönünde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Arnavutluğa gitti. Tabii burada e, Arnavutluk, burada büyük bir soru işareti bırakmak gerekiyor. Çünkü Avrupa'da şu anda mafyanın en rahat dolaştığı veya mafya gruplarının e, illegal para hareketliliğini Avrupa'da en rahat sağlayabildiği ülkelerin en başında Arnavutluk geliyor.
Arnavutluk geliyor. Hı.
Tabii böyle olunca şimdi Karadağ var, Arnavutluk var, Bosna Hersek var, Kosova var. Buralar illegalitenin, e, illegal paranın da hareket kapasitesinin en yüksek olduğu noktalar. Şimdi tabii buradan baktığınız zaman işin e, hani neden Fatih Özer buraya kaçtı e, sorusunun cevabını da zaten otomatikman e, buluyorsunuz.
Biraz içinde görüyoruz zaten. Hı hı.
Tabii muhtemelen e, Fatih Özer Arnavutluğa gitti. Çünkü burayı tercih etmesinin nedeni de örneğin bir Almanya'ya gitmedi, bir İngiltere'ye gitmedi, bir Hollanda'ya gitmedi ama doğrudan e, Tiran Havalimanı'na iniş yaptı ve orada onu bekleyen birileri vardı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu kripto para ya da internet sanal ortamdaki para hareketliliğini sağlayan yapılar, işte Forex gibi yapılar, e, bahis çeteleri, bunlar çok büyük ölçüde zaten e, Arnavutluğu, Karadağ'ı, e, Bosna'yı e, ve Ukrayna'yı birazdan aslında onu da açacağım biraz, e, birer merkez haline getirmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu merkezlerden bu para hareketliliğini sağlayan insanlar da e, bunun bir ucu, bir hareket noktası da o ülkelerde oluyor. Şimdi
Mutlaka, çünkü zaten Fatih Özer çok da genç, yirmi üç yaşında, iki bin on yedide hele şirketi kurduğunda yirmi üç yaşında sadece. Dolayısıyla e, anlamak için biraz daha e, bağlantılara bakmak lazım, öyle değil mi?
tabii ki e, bu öyle ama şimdi yirmi üç yaşındaki bir e, gence bu kadar parayı teslim eden insanların da bir sorgulaması lazım. Yani bu şirketin sahibi kim?
Evet.
E, bu şirket e, ne zaman kuruldu? Bizde genel itibariyle ben aslında e, işte geçtiğimiz günlerde Hakkari, Van, Şırnak, Mardin, Ağrı bu kentlerimizi ziyaret ettim. Zaman zaman da işim gereği Türkiye'nin farklı illerine de gidiyorum.
Hı hı.
Şimdi nereye gidersem herkesin elinde cep telefonu ve cep telefonunda insanlar iki şey yapıyor. Biri sosyal medyada işte Twitter, Instagram hesapları üzerinden e, sosyal medya ile ilgileniyor. İşte kafelerde oturduğun zaman herkesin elinde cep telefonu, insanlar birbiriyle bile konuşmuyor.
Birlikte otururken bile öyle hatta.
Aynen.
<laughs> Kripto para borsası.
İkincisi de işte bu e, sanal ortamdaki para hareketliliği diye tabir ettiğim e, konular.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi herkesin kısa yoldan zengin olmak ve bir gecede e, işte dünyanın büyük büyük paralarına sahip olmak gibi e, hayaller kurduğu e, bir dünyada yaşıyoruz. Bu sadece Türkiye için geçerli değil. Ben bunu işte Ukrayna'da görüyorum, Irak'ta da görüyorum.
Tabii. Hı hı.
İşte adresini bilmediğiniz e, Tayvan'da, Avrupa'nın merkez noktalarında, Kanada'da, farklı yerlerde kurulan işte bu sanal borsalar üzerinden yapılan hareketlilikler. Bunların çok ciddi anlamda e, takip edilmesi gerekiyor. Bu sadece Türkiye'nin yapabileceği bir şey de değil. Bakın ben e, daha önce Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle e, yirmi beş gün bir, kırk beş günde ayrıca Ukrayna'da kaldım. O süre içerisinde dikkatimi bir şey çekti. Bunu aslında çok yayınlarda dile getirmedik ama şimdi on altı bini aşkın Türk vatandaşı e, Ukrayna'dan tahliye edildi.
Hı hı.
Ama şimdi ben Ukrayna sokaklarında dolaşırken Kiev'de, e, Lviv'de, Çernivtsi'de bazı e, Türk gençlerini görüyordum. Ne iş yapıyorsun burada? Niye savaş ortamında e, kaçıp gitmedin? Niye terk etmedin? Niye ülkeye geri dönmüyorsun? Ne iş yapıyorsun? İlk soru ve ilk cevap. I T işiyle uğraşıyorum. Şimdi bir e, restorancıya sordum. Ya bu kadar genç I T ne yapıyor burada? I T ne işi yani? I T, I T işiyle uğraşıyorum. Abi dedi, bunların hepsi sanal e, bahis grupları içerisinde, e, işte e, para hareketliliğini sağlayan e, sistemler içerisinde.
Hı.
Şimdi tabii bir gün böyle e, yirmi altı yirmi yedi yaşlarında bir gence yine sordum. Ne iş yapıyorsun? I T işiyle uğraşıyorum. Ee, ya sen I T işi, ne I T yani? <laughs> Sonuçta biz I T işi dediğimiz zaman işte bilgisayar işletim sistemleri, şunlar bunlar aklımıza geliyor ama e, sanal bahis e, çeteleri.
Hı hı.
Şimdi e, bakıyorsunuz Türkiye'de işin mantığını da orada öğreniyorsunuz. Türkiye'nin farklı kentlerinde kiralık hesaplar oluşturuyorlar ve işte internet sitesinden sanal kumar, sanal bahis, e, bu sistemler kuruluyor. Oradan insanlar paralarını yatırıyor ve E, zaten devlet bunun farkına varır varmaz o site hemen kapatılıyor. Kapatıldığı andan itibaren o hesaplar da bir anda boşaltılıyor. Avrupa'daki ya da yurt dışındaki hesaplara aktarımlar sağlanıyor. Sonra o hesapların Türkiye'deki muhataplarına bakıyorsunuz ya da sahiplerine, gerçek sahiplere bakıyorsunuz. Kim olduğu belli değil.
Evet. Ve insanlar inanıp e, paralarını yatırıyorlar ama belki hani hayatı boyunca biriktirdiği e, parayı yatırıyor belki de.
Şimdi böyle tabii tabii tabii. Yani ya düğün parasını düğün parasını alıp götüren mis tabii tabii düğün parasını götürüp yatıranlar ya öyle ilginç şeyler ki işte e, abi diyor kaldıraçlı sistemle daha hızlı zengin olursun.
Sonra da bu tip olaylar yaşıyoruz. Çiftlik Bank olayını da yaşamıştık ya, çok benzer Çiftlik Bank meselesi. Şimdi Thodex de yine aynı.
İşte Forex'e yatırırsan da abi bunlar her biri birer kumar. Şimdi e, günün sonunda e, bu e, sanal para sektöründe devletin denetim mekanizmasını arttırmadığınız sürece devlet bu işte e, öncü olup ve bu şirketleri etkin bir şekilde denetlemediği sürece işte e, Faruk Özer gibi, Fatih Özer gibi dolandırıcılar çıkacaktır, halkı dolandıracaktır, götürecektir.
Etkin olmadığı sürece değil mi? Evet. Bu tip olaylar yaşanacaktır.
Bunun farklı farklı modeller vardır. İşte Tosuncuk.
Evet.
Yani bu ülkede çiftlik bank, onun da aslında çok farkı yok.
Çiftlik Bank meselesi işte. Hı?
Yani işte insanlardan paraları topladılar, gitti yurt dışında o paraları harcadı, bitirdi.
Çok farkı yok. Aynen.
Şimdi Türkiye'ye geldi, çırılçıplak, hiçbir şey yok. E, alacaklar, alacağı bir şey de yok.
Ama mağdurlar için de bir sonuç yok değil mi?
E tabii ki mağdurlar şimdi şu anda şikayetçi olsalar ne çıkacak?
Mağdurlar alabileceklerini.
Yani adam zaten o paraları sonuç itibariyle şöyle düşünün.
Evet.
E, bu tip insanlar Arnavutluğa gittiyse, işte e, Güney Amerika ülkelerine gittiyse burada e, mafyanın eline düşer. Ve mafya bunların iliğine kadar kurutur. Ceplerinde sadece kendilerini idame ettirecekleri kadar, yaşayabilecekleri kadar bir parayı bırakır. Ondan sonra ortada kalırlar. Zaten ortada kaldığı andan itibaren de e, irtibatlar kurmaya başlarlar.
İşte burada şunu düşünmek.
Yani telefonla kız arkadaşını, ailesini, akrabasını işte o andan itibaren teknik takibe yakalanır. İşte Faruk Özer de aslında e, bu şekilde üç ay önce kız arkadaşıyla e, bir görüşme yapıyor.
Hı. Bu şekilde yakalandı. Hı hı.
Bir erkek arkadaşı geliyor, görüşme yapıyor.
Hı.
Her ikisi gözaltına alınıyor.
Hı hı.
Bunlar adres ve yer söylemiyorlar. Daha sonra bunların takibi sonrasında Arnavutluk polisi hemen bir operasyon düzenliyor. Bu arada bahsettiğimiz bu ülkelerde polis ve mafya ilişkileri de iç içe geçmiştir. Dolayısıyla e, sonuç almak da çok kolay değil.
Sonuç almak çok kolay değil, değil mi? Hı hı.
Şimdi işte e, bugünlerde Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da açıklama yaptı. Getirilecek bir ekip Arnavutluğa gönderildi.
Evet. Hı hı.
Ama sonuç itibariyle mağdurların e, kaybettiği paraların iadesi sağlanabilecek mi? E, bence bu konuda e, bunu sağlamak çok da kolay olmayacak.
Çok zor. Evet.
Çünkü muhtemelen Arnavutluk'ta birileri e, bunlara çökmüştür, bunların paralarını almıştır. E, ve e, Fatih Özer de Türkiye'de bu silsilenin içerisinde yer alacaktır.
Evet. Eee, şey de yok, yasal altyapı da yok tabii. Kripto para borsası çok yeni bir alan olduğu için zaten bilişim hukuku da çok yeni yeni, eee, oluşuyor. Dolayısıyla hani çok binlerce yıl cezadan bahsediliyor mesela bu olay özelinde ama hani alacak mı ceza, ciddi bir ceza ya da mağdurlar paralarını alabilecekler mi? Soru işareti. Bu süreci izleyeceğiz ama muhtemelen alınamayacak bir sonuç gibi görünüyor.
Şöyle bu bu işe bu bu işe bir çözüm getirmek gerekiyor. Yani sanal para, kripto para meselesi ekonomistlerin artık dünyada sıklıkla konuştuğu, tartıştığı bir mevzu. Ee, sonu nereye gidecek?
Evet.
Yani şu anda buna bir e, öngörü ortaya koymak mümkün değil. Ee, önümüzdeki on yıl içerisinde e, bu hangi ülkenin para birimi olacak? Yani e, hangi ülke bunu sahiplenecek? Yani bir gün biri çıkıp e, bununla ilgili bir yol haritası oluşturmak durumunda. Örneğin dünyada işte petrol fiyatlarını belirlerken temel e, alınan işte tahıl ürünleridir, borsa değerlendirme merkezleri bunu hep bir altın ya da dolar e, rezervi üzerinden e, bir değerlendirmeye tutuyorlar. Şimdi bakıyorsunuz dünyada artık ticaretin ana kullanılan e, değişim araçlarından birine dönüştü ama bunun bir kuralının olması lazım ama her şeyden önce de bunun bir denetleyeninin olması lazım. E, benim sözüm tabii burada altını çiziyorum. Bu işi adam akıllı yapan, e, kimseyi mağdur etmemek üzere faaliyet gösteren şirketleri değil ama bunların da teminatlarının sağlanması lazım. Bunların da Merkez Bankası, Maliye Bakanlığı gibi, hazine gibi kurumların denetlemesi lazım. Uluslararası denetime açık olması lazım. Çünkü uluslararası denetimden kastım da şu. Şimdi artık birçok ülkede kara parayı hareket ettirme metası haline dönüştü.
Hı hı.
Şimdi eğer siz uluslararası denetime açmazsanız o zaman e, bu başka bir yere gider. Çok da arzu edilecek bir nokta olmaz. İşte e, herkesin e, işte hard diskle para taşıdığı bir sisteme dönüşürse o, o da e, çok kabul edilebilir bir şey olmaz. O yüzden bir an önce buna bir çözüm bulmak lazım.
Evet, daha, eee, sağlam bir altyapı oluşturmak lazım.
Ya burada Türkiye gibi ülkelerin içinde olduğu en azından G yirmi ülkeleri toplanıp e, temel bir perspektif oluşturursa zaten sonrası oluşur.
Hı hı.
Yani bunun için tek bir ülkenin kural koyucu olması yeterli olmayacaktır.
Evet. Eee, o sağlıklı da olmaz zaten böyle bir durum muhtemelen.
Elbette.
Şimdi, eee, Fatih Özer'in Türkiye'ye iade süreci gerçekleşecek. Eee, biraz bu süreçten de bahseder misin? Ne zaman gerçekleşir mesela, eee, iadesi? Böyle bir bilgin var mı ya da?
Şimdi tabii Arnavutluk ve Türkiye arasındaki siyasi ve diplomatik ilişkiler çok sıcak ilişkiler.
Hı hı.
Dolayısıyla Arnavutluk bu süreci hızlandıracaktır. Yani zaten Fatih Özer'in yakalanma sürecinde de Emniyet Genel Müdürlüğü ve Arnavutluk Genel Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü hep bir e, ortak çalıştı.
Ortak çalıştı değil mi? Hı hı.
E, çünkü Fatih Özer'in Türkiye'de kurduğu ilişkiler vardı. Telefonla iletişime geçtiği, e, Buradan bir istihbaratın sağlanması gerekiyordu.
Evet. Hı hı.
O istihbarat zaten e, Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından, e, İstihbarat Daire Başkanlığı tarafından e, zaten son bir yıldır e, dikkatle takip ediliyordu.
Hı hı.
Ailesi, yakınları, ilişkide olabileceği, iş yaptığı, toplamda bildiğim kadarıyla kırk sekiz kişiyle ilgili bu anlamda çok yakın bir takip oluşturulmuştu. Ve zaten bu yakın takibin neticesinde de kız arkadaşının Arnavutluğa gidişi, oradaki arkadaşlarının onunla temas kurma süreçleri hep bir yakın markaja alınmıştır.
Hı hı.
Yani e, Türkiye'de Fatih Özer Arnavutluğa gittikten sonra ya da kendisini kaybettikten sonra e, şey yapmadı.
Hı hı.
Bu istihbarat bilgisi sayesinde de şöyle bir durum gelişti. Fatih Özer Arnavutluğa gitti ama Arnavutluğun dışına çıkamadı.
Evet.
Yani bir de böyle bir durum var. Yani sonuç itibariyle oraya giden ve parayı da belli bir nakite dönüştürebilen e, birisi Arnavutluk'tan işte Avrupa'daki başka bir ülkeye geçiş yapabilirdi.
Muhtemelen plan oydu ama çok uzun süre, on yedi aydan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Geçen sene Nisan ayında Arnavutluğa geçti.
O on yedi ay boyunca Burçak hep bir istihbarat ve önünü kesme.
Hı hı.
Yani çıkış yapabileceği yerler hep böyle bir denetim mekanizması içerisinde sıkı tutuldu ve Arnavutluğu terk etmesine izin vermedi.
Hı hı.
Zaten Tiran'ın yirmi kilometre dışında bir noktada yakalandı.
Hı hı.
Dolayısıyla benim tahminim önümüzdeki iki üç gün içerisinde Türkiye teslimatı gerçekleştirilir. Bu daha hızlı da olabilir. Yani bugün akşam da olabilir.
Bugün yarın da olabilir.
Tabii tabii çünkü bu biraz daha ülkelerin karşılıklı birbirine göstereceği sıcak ilişkiden kaynaklı bir durumdur.
Hı hı.
Arnavutluk da bunu yapar.
Yapar. Peki, eklemek istediklerin var mı son olarak konuyla ilgili?
Tabii şunu söyleyeyim, bir bu tip olaylarda gözümüzün, kulağımızın mutlak suretle Balkanlardaki ülkelerde olması şart. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi Ukrayna.
Hı hı.
Ben Ukrayna'da gördüğüm tablo gerçekten çok kötü bir tabloydu. Yani birçok Türk genci Ukrayna'da hayatını idame ettiriyor. İşte aylık üç bin beş bin dolar gibi rakamlarla maaş alıyorlar ve kendi işlerini I T ile uğraşıyorum diye tanımlıyorlar. Ve oradaki bahis, sanal kumar gibi yapılar, forex gibi yapıların yöneticisi olarak görüyorlar. E, tabii bizim sonuçta kaynaklarımız bunlar. Yani bu kaynakların buradaki başka hesaplar üzerinden toparlanıp yurt dışına çıkarılması bence mali şubenin, MASAK'ın, savcıların bu işi çok dikkatle takip etmesi gerekiyor.
Takip etmesi lazım. Peki. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, Thodex'in kurucusu Fatih Özer e, Arnavutluk'ta yakalandı demiştik. Bu konuda da özel habere imza atmıştı Çetiner Çetin, Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Yayın Koordinatörü. Kendisiyle konunun ayrıntılarını biraz e, paylaştık. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.